Merhaba sevgili çocuklar ve değerli velilerimiz. Ben Yakın Doğu İlkokulu Görsel Sanatlar Öğretmenlerinden Laden Eker. Biliyorsunuz okulumuz bir süredir zorunlu şekilde tatil edilmiş durumda. Bu süreçte biraz ayrı kaldık ve sizleri çok özledik. Yalnız bu süreç içerisinde eğitimden de ayrı kalmamanız için sizlere video ders programı hazırladık ve bunu sistemimize dahil ettik. Bunda amacımız seneye derslerimizde ve tekrar okulumuza başladığımız zaman daha hazırlıklı olmanız ve evde günlerinizi bu etkinlikleri yaparak daha güzel geçirmenizi sağlamak. Bizim bugünkü videomuzda konumuz 3 boyutlu laleler. 3 boyutlu lalelerle buket yapımı. Şimdi videomuzu başlatıyoruz ve görüyorsunuz. Elimizde herhangi bir renkten oluşan kağıtlarımızı katlıyoruz. İki kez katlıyoruz ve şimdi ona bir yarım lale kalıbını, daha önceden çizdiğimiz bir lale kalıbını ve kestiğimiz bir lale kalıbını kenarına koyarak çiziyoruz. Makas yardımıyla keserek bunu çıkartacağız. Ve elimizde iki adet lale şekli bulunacak. Bunu açtığımız zaman bir bütün şeklinde görünecek. Bunu diğer renkli kağıtlarımıza da yapıp farklı renklerde çiçekler elde edebiliriz. Mum yapıştırıcımızı alıyoruz, kenarına sürüyoruz ve bunları birbirine tutturuyoruz. Yine birbirine yapıştırıyoruz. Katlı şekilde, katlılığını hiç bozmadan yine başka bir kağıdımızı alıyoruz. Çiçek şeklimizi alıyoruz ve birbirine yapıştırıyoruz. Yapıştırıcımızı kenarına sürüyoruz. Daha sonra birbirlerine birleştiriyoruz. Bunu açtığımız zaman gördüğünüz gibi böyle üç boyutlu bir çiçek şeklini yakalıyoruz. Yani ihtiyacımız olan yapıştırıcı, renkli kağıt ve makastan başka bir şey değil. Evde kolaylıkla yapabileceğiniz bir şey. Gördüğünüz gibi diğer farklı renklerde de çiçekler yapabiliriz. Şimdi elimize başka bir kağıt, başka renkte bir kağıt alıp koyuyoruz ve çizdiğimiz bir vazo şeklini, kestiğimiz bir vazo şeklini yapıştırıyoruz kağıdımıza. Daha sonra ince uzun çubuklar şeklinde yeşil bir kağıttan keseceğimiz Diğer kağıtlar renkleri, yeşil bir rengi vazomuzun içerisine mum yapıştırıcıyla yapıştırıyoruz. Bunların uzunlu kısalı olması daha gerçekçi görünmesi adına önemli. Önce uzunlarımızı yapıştırdık. Daha sonra daha kısa çiçek dallarımızı yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi vazonun ağız kısmının tam yapıştırmayarak birazcık açık bıraktı ve içerisine yerleştirdikten sonra <clears throat> yeşil dallarımızı. Evet, çiçek dallarımız hazır. Şimdi çiçeklerimizi artık arka yüzeylerine iyice mum yapıştırıcımızı sürerek yapıştırabiliriz. Buketimiz hazır hale gelmek üzere. Birkaç renkte yaptığımız çiçeklerimizi yapıştırdıktan sonra düzeltiyoruz. Ve gayet çok güzel, gerçekçi 3 boyutlu çiçeklerimiz oluyor. Daha kısa olanların çiçeklerini de yapıştırıyoruz. Şimdi de çiçeklerin yaprakları şeklinde kestiğimiz, yeşil kağıttan kestiğimiz yine ve ortasında iz bıraktığımız yaprak şeklindeki kağıtlarımıza yapıştırıcımızı sürerek yine vazonun ağız kısmının içerisine doğru sokup yapıştırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir lale buketi elde etmiş oluyoruz. Evet çocuklar, izlediğiniz üzere bugünkü videomuz 3 boyutlu renkli kağıtlardan yapılmış lale buketiydi. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.